Evet arkadaşlar, bugün dördüncü günümüz. Şimdi fişi çekiyorum. Evet, yumurtalarımızı çevirelim. Evet, biraz çabuk olsak iyi olur. Sıcaklığı düşmeden. Bir dakika içinde çevirmek lazım. Bu sabah elektrik gitti. Maalesef bir saat elektrik yoktu. Ama 30 dereceyi muhafaza ettik bir şekilde. İnşallah her şey yolunda gider. Evet. Şimdi şu kaymaz taban sayesinde şunları rahat rahat çeviriyoruz. Bunu da çevirdik. Bunu da çevirdik. Şunu da çevirdik. Evet, şimdi suyumuzu da ekleyelim. Sular bitiyor. Evet. Fişimizi de taktık.